Bağımlı kişilere yaklaşırken istesen bırakabilirsin, bu bir tercih meselesi gibi yaklaşmak her zaman olumlu sonuçlar doğurmayabilir. Çünkü bu kişiler zaten bağımlı olurlarken de bağımlı olmayı tercih etmediler. Bu buzdağının görünen kısmıydı sadece. Onun görünmeyen kısmında olumsuz yaşam deneyimleri vardı. Kişiye yoğun stres, sıkıntı yaratan durumlar vardı. Bu sıkıntıdan, stresten ya da kopukluk hislerinden kendini kurtarabilmek için kişi bağımlılığa adım adım yaklaştı. Biraz rahatlamak, biraz kendini onun dışarısına atmak için bunun içine girdi. Negatif sonuçlar doğurdu bu durum. E, fakat bu negatif sonuçlara rağmen kendisini bunun dışına atamadı ve bağımlı oldu. Bu kişilere neden bu kadar alkol kullanıyorsun, uyuşturucu kullanıyorsun, bu kadar alışveriş yapıyorsun, bu kadar telefona bakıyorsun gibi yaklaşmak yerine bu kişi kendine bunu yapacak kadar ne yaşamış olabilir diye yaklaştığımız zaman orada zarar görmeyi hak eden biri değil, gerçekten çaresiz ve yardım bekleyen birini bulacağız.